Dostlar, mən Nihat.
Mən də İzzət dostlar.
Bugün sizlerle birlikte
Zengin fakir
Escraft'ta zengin fakir oynayacağıq dostlar. İzzət zəngin olacaq, mən fakir olacağam Dostlar.
Bəli.
Gördüyünüz kimi zəngin fakir şəhərindəyik. Nəysə, uzatmadan keçək videomuza, amma keçmədən qabaq aşağıdan kanalıma abunə olub like atmağı unutmayın dostlar. Əgər atsanız çox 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 sevinərəm. <laughs> Nəysə, uzatmadan keçək videomuza.
Özümə əsl moda girməliyəm.
Of of, yine bir uf, fakir günü. Evimdə də heç nə yoxdur. Nə edəcəm mən? Acam. Uf, sandığıma baxım görüm. Mənim sandığım var idi ki, nə bilim. O qədər fakirəm ki. Dəri setim var. Nəysə üşüməyim, geyinim bu paltarlarımı da. Of, çox fakirəm. Qılıncımı da alım, lazım olar bəlkə. Of. 3 dənə elmasım var acam. Aa, qabağıma təzə zəngin taşınıbdı deyəsən. Nəysə gedim bundan pul istəyim. Bəlkə yemək zat verər və ya pul verər. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
O kim Blankok mu diyor? Sen kimsin ey fakir?
Ben fakirim. Bana ne olur elmas versene.
Çok fakir.
Bana elmas versene.
Yürü git lan başımdan. İyi, çok iğrençsin. Bir dakika bekle. Sen benden kaç tane istiyorsun?
İki tane yeter ya.
Bir tane vereyim sana besti.
Tamam.
Aa, özür, kapıyı açıyordum.
Evine girebilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Bu çölde evimi kirletirsin şimdi. Sana ben iki tane veririm ya. Sana bir elmas, bir tane altın vereceğim.
Of, of. Tamam.
Gel.
At.
Atıyorum işte. Al.
Teşekkür ederim.
Değmez neyse. Rica ederim.
Sen çok zenginsin.
Ne?
Of, evime gir.
Allah lan. Taşıyorsun.
Aa tamam, vurma, özür dilerim. Of.
Tam kapına yerleştirdim.
Dört tane elmasım oldu. Üç tane altınım oldu. Gideyim bakkaldan.
Şuna bakın. Hepsini sandığa taşıyor.
Gideyim bari ekmek alayım bakkaldan. Of, bakkalcı abi. Ben hemen gidip bakkaldan ekmek alıp geliyorum.
Of of, marketi buldum sonunda ya. Gireyim bakalım neler var markette. Ben acım oğlum ya. O altın elma. Ama bu çok pahalıdır ya. Benim param yetmez. Bir bakkalcıya sorayım da kaç para edermiş et. Bakkalcı abi, bakkalcı abi. Ne yapıyorsun?
Evet, ne var?
Ben ekmek alacaktım da kaç para ekmek?
Ekmek bir altına.
Tamam abi, teşekkürler. Ben alıp geliyorum ekmek hemen. Oo, bayağı iyiymiş lan.
Ama sözüm var hala.
Söyle abi.
Bir altına iki ekmek düşüyor.
Oo,
İndirim var. İndirim.
tam zamanında gelmişim demek ki.
Evet, 10 dakikaya bitecek.
Of, hemen alayım. 6 tane aldım, tamam.
3 altın bırakırsın.
Tamam abi. Buyur abi, atıyorum 3 altını da.
At.
Attım abi, güle güle.
Ve böyle hoppanıyor da eğleniyor.
Ha, tamam <laughs> abi. Teşekkürler.
<laughs> Sağ ol.
Uf, bayağı 6 tane ekmeğim oldu. Hemen gideyim zenginden de biraz para isteyeyim de verir belki. Zengin abi, tık tık tık. Zengin abi, tık tık tık.
Geliyorum, yine kapımı kırıyorlar yahu. Bir aman yok.
Zengin abi. Of zengin abi. Nerede kaldın?
Evet, şuradayım lan, arkana bak.
Abi. Abi.
He, sen şurada durmuşsun.
Abi. Bana para atsana ya.
Para kaç tane?
İki elma sat abi.
Postaya koyuyorum 3 elmas.
Tamam abi, teşekkürler.
Götürsün de gidip biraz eğlenirsin.
Tamam, teşekkürler abi.
Tamam, git evine koy.
Of zengin abi de.
Sen bu arada ekmek falan aldın mı sen lan?
Evet abi, 6 tane aldım, gerek yok.
Sana vereyim.
Aç, aç olsam gelirim.
İyi. Tamam.
Hadi.
Tamam dostum, git.
Uf, 6 tane.
Yağış başladı, evden çıkma.
Tamam. Ben gidip hemen şöyle uyuyayım da yatağımda ya. Of of of. Of of of. Kalktım ya. Öğlen olmuş. Ama yağmur hala yağıyor. Neyse. Ben içeriye gireyim de ekmeğimi yiyeyim. Biraz bilgisayarıma bakayım bari. Of. Ya bu bilgisayarda da hiç... Kim o?
Benim zengin.
Ne oldu abi?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Hatırına falan diyen var mı köylülerden?
Yok abi, sağ ol.
İyi. Hemen olursa hemen haber ver lan.
Tamam abi.
Tamam, ben gideyim de biraz çalışayım.
Aa, çalışmak demişken ben de gidip çalışayım bari ya. Allah, yine reklam geldi. <laughs> Tamam, ben gidip çalışayım.
Fakir.
Efendim abi.
Senin çalışacak bir işin var mı?
Yok abi, ben madende çalışacağım zaten.
Sen gidip şey yapabilir misin?
Ne?
O. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ne abi?
Acıdı canım. Ha. Gidip o satabilir misin ekmek falan?
Evet abi.
Köylüyü gidip öldüreyim.
Tamam abi. Ya abi sen öldür, ben bari madene gireyim, biraz elmas zatı toplayayım.
Sen bana oradan kazandıklarının hepsini vereceksin de ben sana aya para vereceğim.
Tamam abi.
Güne de verebilirim. Güne iki elmas sensin, iyi mi?
İyi, ben o zaman evden kazmamı alıp geliyorum abi.
Kazma niye ki?
Maden kazacağım işte, elmas zat bulursam. Aylık kaç elmas vereceksin abi?
Aylık 4 elmas veya 5, kendin bilirsin.
Oo,
O senin çalışmana bakar.
Oo, çok güzel o zaman. Ben o zaman elmaslarımı bırakayım. Kazmamı alayım.
Sen şurada çalışmak ister misin kaydırak yerinde?
Hayır abi, ben madende çalışacağım ya.
Evet evet olur. Neyse.
Tamam, ben gidip çalışayım madende. Abi bana bir şey vuruyor ya.
Kim vuruyor?
Tamam, birisi vurmuyormuş.
Gideyim onu geberteyim de hemen.
Neyse, ben gidip çalışıp geliyorum. Of of, bayağı bir yoruldum ya. Bayağı bir çalıştım zaten. 64 tane elmas buldum. Gidip şu zengin abiye vereyim de bana 5 elmas versin. Zengin abi, zengin abi. Tık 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 tık. Tık tık.
Geliyorum geliyorum ya. Ne kadar dövdü şu kapıyı.
Abi çalıştım, geldim.
Gel. Geldiniz mi?
Atıyorum abi, sandığa koyuyorum elmaslarını.
Sandığa koy bakayım. Kaç elmas kasmışsın?
64 elmas, 25 altın kastım abi.
Oo, altı elmasını da götürürsün kendine.
Tamam abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 götürdüm abi.
3 altın da götür.
Tamam abi, teşekkürler. Bir dakika. Ben hemen 3 altın da götüreyim.
2 gümüş de borcum olsun. Demir yani.
Oo, teşekkürler abi. Sen bayağı bir iyi zengin abiymişsin. O birisiler gibi değilsin. Neyse, sağ ol abi, görüşürüz.
Sağ ol, git özün için alışveriş yap.
Tamam. Ben gidip evimde Ben gidip evimde şu ekmeğimi yiyeyim de acıktım bayağı ya, çalıştım.
Kılıç falan da alırsın. Dostlar, bu videoya 100 like gələr mi?
Bəli dostlar, bu videoya 100 like gəlsin, belə videolar çox gələcək dostlar.
Videoyu sizə görə durdurduq.
Bəli.
Sizdən like istəmək üçün.
Abunə olub da like atmağı unutmayın. Nə olar dostlar.
Bu necə olur dostlar? İzləyirsiniz, like atmırsınız.
Bəli.
İzləyib keçmək mi olar? İndi isə sizlə sağollaşmaq istəyirik.
Videomuza keçək. Of, benim de 6 tane yemeğim var. Hemen yiyeyim.
Uf, bayağı bir yoruldum ya elmas kasarken. Neyse uyuyayım ben. Aa, doğru, kostümüm kaldı ya. Kostümümü soyunayım da öyle yatayım. Ay pardon. Bunları koyayım. Üstümdekileri de çıkarayım abi. Bunları koyayım. Tamam, şimdi gidip uyuyabilirim. Zaten akşam olmuş. Of of of. Sabah olsun bakalım. Dostlar, gördüğünüz kimi videomuz buraya kadardı. Az oldu.
Bəli dostlar.
Ama xoşladıysanız like atmayı unutmayın. Part 2'si de gələcək dostlar yəni. Kanalımızda olacaq yəni part 2'si. Onu da izlemeyi unutmayın. Neyse, uzatmadan qurtaraq videomuzu.
<laughs> Bəli dostlar, sağ olun.
Dediyim kimi like atmayı unutmayın.
Sağ olun.